Biz Fransızlar Avrupa'nın en asil ve en güçlü devletlerinden biriyiz. Fransızlar olarak İngiliz dostlarımızdan Maraş'ı teslim almaya geldik. Bundan sonra Maraş sokaklarında ben ve askerlerim olacak. Maraş'ta biz ne istersek ona gelecek ve yok olacaksınız. Önce Maraş'tan, sonra bütün Anadolu'dan göndereceğiz sizleri. İlk olarak 1453'te elimizden aldığımız İstanbul'u, sonra
Sizden korkmak yok yüzbaşı. Öyle de olmayacak. Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz.
haberiniz yok.
Pierre, Yüzbaşı Pierre. Asıl siz haddinizi bileceksiniz. Sizin de karşınızda tarihin hiçbir anında esareti ve işgali kabul etmemiş, vatanı için, bayrağı için, inancı ve bağımsızlığı için hiçbir devlete ama hiçbir devlete boyun eğmemiş ve teslim olmamış Türk milleti var. Korkmak yok evlatlar. Korkmak yok. Peygamber Efendimizin Sevr mağarasındayken Çanakkale'de olduğu gibi şimdi de bu topraklardan, Maraş'tan defolup gideceksiniz. Anladın mı Yüzbaşı Pierre?
Kahramanmaraş'ımızın 102. Kurtuluş Yıl Dönümü. Bu kapsamda kurtuluşumuzun gençlerimiz, hemşerilerimiz arasındaki farkındalık yaratmak amacıyla birçok etkinlik yapıyoruz. Bunlar konferanslar, toplantılar, tiyatro gösterileri.
Evlatlar, Maraş sizlere, sizler de Allah'a emanet olun.
Gerçekten de çok etkileyiciydi. Burada çok sevgili öğrenciler de gerçekten çok mutlu oldular. O günü de neler yaşanmış bunu gördüler.
Bildiğiniz gibi bizim kurtuluş mücadelemizde Fransızlar tarafından şehrimizin işgal edilmeye kalkılmasıyla kaleden bayrağımızın indirilmesi ve akabinde de Avukat Mehmet Ali Bey'in Kısakürekzadelerden Alem İslam'a hitap beyanamesi yazması ve ortaokul çağlarındaki oğlu Şahab'ın bunu Ulucam ve civardaki yerlere asmasıyla o gün ecdadımız bir cuma günü orada toplanması, sonrası akabinde cuma namazına girmesi ve cuma namazında da hutbede Rıdvan hocamızın kalede bayrak yoksa burada cuma namazı kılınmaz ifadesiyle ecdadımızın kaleye çıkarak yeniden bayrağımızı kaleye de bayrağı göndere çekmesi ve orada cuma namazını kılması bizim için son derece anlamlı. Bunu yaşatmak, bunu hatırlatmak öğrencilerimize, gençlerimize bunları yapmak amacıyla bu çat kapı tiyatro gösterisini yaptık. Doğrusu gerçekten çok da güzel oldu. Öğrencilerimiz çok mutlu oldu. Ben şimdi fikirlerini aldım. Hayatlarında unutamayacakları bir zaman dilimi olduğunu görüyorum.
Maraş'ın kurtuluşu her zaman bana çok heyecan verir. Yani bu çok bence şanlı bir görevdi. Zamanında dedelerimiz, ecdadımız Maraş'ı korumak için canları pahasına savundular davalarını.
Eskiden yaşandığı gibi bir olay yaşandı. Yani çok heyecanlandım ilk başta. Böyle bir şey yaşadığım için de çok mutlu oldum. Böyle bir Aslan Bey'imiz de girdiğinde böyle böbürlendim.
Bunu öğreneceksiniz. Bunu öğreneceksiniz yüzbaşı. Bunu size öğreteceğiz.